Merhaba, gizem ve suç dolu A Good Girl's Guide to Murder dizisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu büyüleyici hikayeyi izlerken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalara değineceğiz. Her detay, her karakter ve her ilişki bu karmaşık bulmacanın bir parçası. Hazırsanız başlayalım. Detaylara dikkat. Pip Fitz-Amobi'nin araştırması, en küçük ipuçlarını bile gözden kaçırmamayı gerektiriyor. İleri bölümlerde önemli hale gelen küçük detayları gözden kaçırmamak çok önemli. Her konuşma, her nesne ve her mekan hikayenin bir parçası olabilir. Bir sahnede Pip'in bulduğu eski bir fotoğraf veya duyduğu kısa bir cümle, gelecekteki bir sırrın kilidini açabilir. Bu yüzden her şeyi dikkatlice izlemek ve küçük ayrıntılara dikkat etmek çok önemli. Karakterlerin geçmişi. Karakterlerin geçmişleri ve birbirleriyle olan ilişkileri, cinayetin çözümünde kilit rol oynar. Bu ilişkiler, karakterlerin motivasyonlarını ve potansiyel suçlarını anlamamıza yardımcı olabilir. Örneğin, bir karakterin geçmişte Andie Bell'le olan ilişkisi, bu karakterin cinayetle nasıl bağlantılı olabileceğini anlamamıza yardımcı olabilir. Bu nedenle, her karakterin geçmişini ve diğer karakterlerle olan etkileşimlerini takip etmek önemlidir. Medya ve algı. Dizide medya ve toplumun suç algısı üzerindeki etkisi sıkça işleniyor. Bu algı, gerçeklerin gözden kaçmasına veya yanlış anlaşılmasına yol açabilir. Medyanın gücü ve toplumun ön yargıları, davanın çözümünü nasıl etkiliyor? Andie Bell'in cinayeti hakkındaki haberler, kasaba halkının algısını ve dolayısıyla Pip'in araştırmasını nasıl etkiliyor? Medyanın rolü, gerçeği bulmanın önünde bir engel mi yoksa yardımcı mı? Pip, hikayenin ana anlatıcısıdır ve olayları onun bakış açısından izliyoruz. Ancak Pip'in her zaman doğruyu söyleyip söylemediğini sorgulamak önemli. Onun perspektifi bize ne kadar güven veriyor? Pip'in kendi araştırması sırasında yaptığı hatalar veya gözden kaçırdığı noktalar hikayenin yönünü değiştirebilir. İzleyici olarak Pip'in bakış açısını sorgulamak ve kendi çıkarımlarımızı yapmak önemli. Dizinin ana hikayesi dışında arkadaşlık, adalet arayışı ve etik sorular gibi yan temalar da mevcut. Bu temalar, karakterlerin kararlarını ve eylemlerini derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir. Pip ve arkadaşları arasındaki ilişkiler, dizinin duygusal boyutunu zenginleştirir. Bu yan hikayeler, karakterlerin insani yönlerini ve hikayenin derinliğini ortaya çıkarır.
Teknoloji ve sosyal medya, Pip'in araştırmasında büyük bir rol oynar. İpuçlarının çevrimiçi izlenmesi ve dijital verilerin kullanılması hikayenin çözümünde kritik öneme sahiptir. Pip'in sosyal medya üzerinden elde ettiği bilgiler, yeni ipuçları ve karakterlerin gizli yanlarını açığa çıkarabilir. Bu nedenle teknolojinin kullanımını dikkatle izlemek önemli. Ve böylece A Good Girl's Guide to Murder dizisinde gözden kaçırmamanız gereken bazı önemli noktalara değindik. Her detay, her karakter ve her ipucu bu karmaşık bulmacanın bir parçası. Diziyi izlerken bu unsurları aklınızda bulundurun ve gizemin çözülmesine katkıda bulunun. Unutmayın, bazen en küçük detaylar en büyük sırları açığa çıkarabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.